Hocam, Zor Sorular bölümüne hoş geldiniz. Instagram'dan en çok sorulan sorularla başlıyorum. Narsist bir eşle nasıl baş edilir?
Evet, en çok gelen <laughs> sorulardan birisi de bu galiba. Bugüne kadar hep narsistlerin özellikleri ve onlara karşı ne yapacağımızla ilgili birçok şey okudunuz, dinlediniz, birçok video izlediniz. Bir de olayın şu bölümünden bakalım isterseniz hocam. Peki o narsist özelliklere sahip eşe ilgi duyan, onu seven kişilerin özelliği ne? Yani bunlar belli bir çekimle birbirlerini buldular. Şimdi narsistin muhtaç olduğu şey aslında senin muhtaçlığındır. Sen eş olarak ona muhtaç hissettiğin için o da bundan beslenir. Onun narsizmi senin muhtaç olmandan beslenir. Sen o muhtaç olma duygusunu kesinlikle bir kenara bıraktığında ve o duyguyla, o ruhla narsist eşe yaklaştığında narsistin savunması tamamen kırılır. Narsistlere karşı tek etkili yol budur.